İsmin ne ismin?
Halil.
Halil. Nerelisin Halil?
Suri.
Suri. Biraz Arapça konuş da bir duyalım.
تمام. أنا سوري من سوريا، وأنا بحب الأردوغان، وبدي أقول مشان أردوغان هو زلمة كثير كويس. تمام؟ يلا مع السلامة.
Tamam.
Güle güle.
Türkçesi ne? Türkçesini söyle bir de.
Ben Erdoğan için burada geldim. Evet yapacağım. Ne istersen yap. Ben hiç korkmuyorum.
Kimliğin? Niye korkacaksın ki? Herkes hürdür ne şey yapacağına, oy kullanacağına.
Tabii canım.
Peki senin kimliğin var mı?
Var.
Nerede hani kimliğin? Ne zaman aldın?
2 gün oldu.
2 gün oldu. Vatandaşlık numaran var mı üstünde?
Var.
Onunla oy kullanacaksın.
Tabii canım.
Kaç senedir buradasın?
Ben 14 sene oldu.
4 sene oldu Türkiye'desin. Oy kullanacaksın referandumda. Ne diyeceksin?
Evet.
Evet. Ne için evet?
Erdoğan için.
Erdoğan için. Peki neye evet dediğini biliyor musun?
Yahu ben fazla bilmiyorum ama mecbur evet diyeceğim. Niye? Bu iyi adamsın.
Erdoğan iyi adam olduğu için evet diyorsun.
Ha.
Tamam. Son olarak söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok canım.
Arapça.
مع السلامة، الله معك.
Peki.